Ben üç beş ay içerisinde var olmadım. üç beş ay önce kötü bir hayat yaşayıp da bir anda wow hayat yaşamadım. altı senedir bu merdivenleri tek tek el ele kocamla çıktık. Ve yanımızda ilk başından beri bize şahitlik edenler gördüler. Pat diye çıkmadık yani. Sizin o dediğiniz işler pat diye oluyor. Yıllarca merkez kurduk, sevildi, beğendirdik, başarıyı yakaladık. Şube vereceğiz dedik ama içindeki cihazları biz üretmeliyiz ki hem inandığımız cihazları verelim hem daha iyi kazanalım dedik. yüz otuz şube olduk. Ayrıca tüm dünya cihaz sattık.
Dilan Polat iddialara sert tepki gösterdi.
Yurt dışına cihaz satıyoruz, yurt dışıyla iş yapıyoruz. Biz geliyoruz, kendi ülkemize sokuyoruz bunu, yatırımını burada yapıyoruz. Niye? Çünkü biz ülkemizi seviyoruz. İnsanları artık e, bezdiremeyeceksiniz. Bak ezanlar okunuyor. Siz boş insanlarsınız. Kafanız yok, ticari kafanız yok. Hesap edemiyorsunuz. Sadece yazıyorsunuz. Neden yazıyorsun bunu ya da niye konuşuyorlar? Niye karalıyorlar? Niye iftira atıyorlar? Çünkü boşlar. Niye Dilan Polat en zirvede, en gündemde etkileşim yapıyorlar? Ne desem ondan tutar diyorlar. Bir kere kadın erkeğe bunu yapıyor ve çok boşsunuz. Bak biz o kadar doluyuz ki siz bizle biz işimizle uğraşıyoruz. Çok işimiz var bizim. Çok işimiz var. Daha yeni iş kollarımız da var. Biz devletini, vatanını seven insanlarız.
Polat kendisi hakkında konuşulanlarla ilgili yeni bir iddia da ortaya attı.
Kimse konuşur konuşur bana para teklif eder arka planda. Bana şu kadar para ver susun diye. Sen kimsin ki? Benim ülkemde sen bulmamalısın, insanlardan para istiyorsun. Konuşacak çok şey var ama konuşmayacağım kadar boşlar arkadaşlar. Ben hayatımı yaşıyorum. Bak sessiz sedasız sadece çalışıyoruz ve güzellikleri paylaşıyoruz.
Dilan Polat iddiaların ailesine kadar ulaştığını belirtti.
Şimdi ben hiç ses etmiyorum ama e, konu benim paramdan gidiyor. Daha da böyle çirkinleşip kızdırmak için bir boğayı kızdırmaya çalışırsın ya, anneme geliyor, rahmetli anneme. E, ben yine konuşmuyorum çünkü sizin Yaradan'a vereceğiniz hesabınız var. Bak ölmüşe, bak iki bin bir yirmi iki sene ölmüşe, ama ben yalnız değilim. Benim de bir sürü sevenlerim, arkamda olan insanlar var. E, yapılan eziyeti gören insanlar var. Ben konuşmasam ne olur? Allah görüyor. Allah benim içimi hissettiklerimi bilen, duyan, işiten. Ben yalnız değilim. Benim bir sürü sevenim var. Her şeyden evvel yanımda dağ gibi kocam var. Ailem var benim. Beni yıkamazsınız. Her sabah bir tanesinin yorumu, her sabah bir tanesinin iftirası ya. En son konu anneme geldi. Püh!
Fenomen isim bu yanıtlarının tek bir kişiye olmadığının altını çizdi.
Siz tek değilsiniz. Sizin gibi binlerce var ya, genel cevap veriyorum ben. Yazılan yorumlara, ünlüsüne, ünsüzüne cevap veriyorum. Sizin aklınız kere ben elli kere geldim gittim. Benim etkileşimimden faydalanarak, benim acılarımı öne sürerek, iftiralar, karalamalar yaparak benim etkileşimimden faydalanamazsınız.
Sizin kimler olduğunuzu, neler olduğunuzu, isminizi kimse, kimse bilmiyor. Bilmeyecek de. Ben o kadar akılsız değilim. Sizin oyunlarınıza düşmem ben. Akıllı bir kadınım ben. Bir sürü şube yöneten akıllı bir iş kadınıyım ben.
Polat, kazancına göre yaşantısının oldukça normal olduğunu belirtti.
elli altmış şubesi olan sadece güzellik merkezi işleten arkadaşım diyor ki elli tane ev aldım kendime. Bak altmış altmış beş şubesi olan sadece güzellik merkezi işleten arkadaşım bunu söylüyor. Benim yüz otuz şubemle dünyada fabrikalarımız, okulumuz, diamond mağazamız, erkek güzellik merkezi şubelerimiz, hair nail'ımız, onun şubeleri. Tüm dünya cihaz satıyoruz, ihracat yapıyoruz. Kurmuşuz. Ameliyatlar yapıyoruz. Estetik ameliyat, kozmetik sektörünün yüzde kırk beşini biz kapsıyoruz. Biz ama fazla yaşıyoruz ha.
Dilan Polat yaptığı iyiliklerin bu kadar konuşulmadığına dikkat çekti.
üç milyon iki yüz elli bin lira bağış yaptım depremzedelere ve her depremde yardım topladım. Her yangında yardım topladım. Her gördüğüm yoksulun elinden tuttum. S M hastası bebeğin elinden tuttum. Her hasta bebeğin ameliyatını koştum. Farklı il, ilçe fark etmez sizin. Hep paramı da paylaştım. Neden? Bunları konuşmadınız hiç. Çünkü benim karakterim bu. Niye görgüsüz görgüsüz? Niye bunları konuşmadınız hiç mesela? Rahatsız oluyorsunuz çünkü. Görmezden geliyorsunuz. İstediğinizi görüp istediğinizi görmezden geliyorsunuz. Ben iyi bir insanım. Ben beni yaratan Rabbimin nezdinde iyi bir insan olduğumu düşünüyorum. Çünkü kötülük yok kalbimde. Aksine iyilik yapıyorum. Hiç olmasa ayda bir milyon T L muhakkak bağış yardım yapıyoruz biz. Kimseyi görmezden gelmiyoruz. Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
İyi misiniz? Biz hepsini almak istiyoruz. Alabilir miyiz?
Kaç tane ne vereyim?
Hepsini.
Birer tane.
Bunların hepsini.
Evet, videonun bir yerinde de kimseyle görüşmediğini, herkesin kötü niyetli olduğunu, kötü ruhlu olduğunu bizde de başka katıldığı programda da ve bir yerlerde daha söylüyor. Israrla üstüne varıyor, e, vurguluyor. Sonra biz bir ara Demet Akalın'la çok yakındınız, ne oldu deyince Dilan böyle bir geri gitti, suratı bir düştü. Sen biliyor musun ikisinin dostluğu nerede başladı, nerede bitti?
Ee, bayağı bir fotoğraflarını çekiyordu.
Hı.
Dilan e, şehir dışı, şehir içi, gece kulübünde. Yani tabii.
Demet Akalın.
Sesi yükselsin. Ben
Evet evet.
Evet, çok düş.
kulağım benim
Birlik bayağı çalıştılar onlar, biliyorum ben.
Benim de duymuyor. Ha.
Dilan'la da hani o dönem görüştüğüm için bayağı Demet'le birlikte çalıştılar. Gece kulübünde, hatta şehir dışı işlerinde falan fotoğraflarını anında.
Demet destek oldu bayağı yani.
Yani şimdi tabii ki yani karşılıklı bir şey var orada.
Tabii.
Kız da emek verdi, başarılıydı. Ee, Demet de tabii ki varlığı ve ismi e, kuvvetlidir.
Hı.
O da herkese desteğini vermez. O yüzden ama gerisini bilmiyorum. Ama Dilancığım helal olsun sana, yirmi beş yıldır bu sektörün içindeyim. Böyle çat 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 konuşamam yani.
Ha, yok, senin tarzın o değil.
<laughs> Ay, ay. Valla yani Bize biri veren Rabbim dileyene isteyene bin versin. Ondan sonra kimsenin e, kazandığında falan filan gözümüz yok. Allah daha da fazla versin. E, ama magazin böyle bir şey. Yani e, yaşantınızı öne koyuyorsanız bazı sorumluluklara da o dostum yok ya da falan filan yok.
Tabii.
Bunlara da katlanmak gerekiyor.
Gülü seven dikenine katlanacak.
Tabii.
Evet yani ortası da zordur bu piyasada, hiçbir işe yaramaz. Ya böyle dik olursun, devamlı e, gündemde olursun. Ya da bir çizgin vardır, orada sen yetinirsin. Sen yetinirsen, mutluysan odur. O ben.
Göz önündeysen, o gösterişli hayatını milletin gözünün içine
Tabii.
Karşılığı bu.
sokmayı seviyorsan birileri konuşacak, tartışacak.
Tabii bunları evet, mecbur. Tabii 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 tabii.
Soru soracak.
Bir de ön plandakinin her zaman düşmanı daha fazla olur kızlar.
Tabii.
Konuşanı daha fazla olur biliyorsunuz yani bu iş böyle.
Evet.
Bir de insanlar, e, ben her zaman bunu söylüyorum, TÜKAK'a dediğini alıp baş tacı yapıyor ve kazandırıyor. Yani dünyada çünkü e, sansasyon para yapıyor. Başarı değil.
Belirli bir zaman için yapıyor. Uzun süre yapmıyor.
Tabii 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 her şeyin bir süreci var.
Sonrası pek tatlı, huzurlu, güzel olmuyor.
İnsanlar biliyor.
Şimdi Dilan Polat'ın işte bugün Tabii, pazartesi yirmi beş Eylül itibarıyla e, sosyal medya hesaplarını kapatıp eşiyle normal hayatlarına devam etmeleri de mümkün.
Ben bunu genel konuştum yalnız, bir kişiye özel değil.
Ama o bunu istemiyor. Bunu istemediği sürece de başına bu tür şeyler, yani o sevmediği sorular sorulacak, istemediği iddialar gündeme getirilecek. Zaten sinirleri o kadar bozuldu ki bugün bir seyahate çıktı galiba. Hiç şey yapmıyor yani.
Profesör Doktor Özgür Demirtaş'tan da bir Dilan Polat yorumu gelmişti. Onu da es geçmeyelim. Maliyenin incelemesi gereken güzel bir durum olmuş. Günde yedi yüz bin, yedi yüz elli bin harcayan biri bunun beş katını kazansa yılda bir nokta üç milyar lira kazanç yapar. Yılda beş yüz milyon liradan az vergi ödüyorsa bir incelemek lazım diyor Özgür Demirtaş'ta.
Evet. Ee,
Gündemden düşmüyor. Gerçekten ikinci sayfa programına katıldıktan sonra özellikle üzerimdeki kombin üç yüz elli bin lira dedi.
katılmasıyla birlikte.
Bir gittiğim alışveriş merkezinde yedi yüz elli bin lira da harcıyorum dedi. Günlük bir milyon liralık yardımlarda bulunuyorum dedi. Sadece böyle hani o gösterişli harcamalarından değil, yaptığı yardımlardan da bahsetti Dilan Polat ikinci sayfa programında.
Evet, şimdi kazancın kaynağına diyor ki dünya çapında yüz otuz güzellik merkezim var, kozmetik markam var, ayrı bir merkezim var, bir vakıf kurduk falan, bir sürü bir sıralıyor. Ee, kara para olmadığını, öyle bir şey aklanmadığını bunu da ısrarla vurguluyor. Fakat Özgür Demirtaş hocanın dediği gibi ona bir de vergi işini sormak lazım ve belki eşi Engin Polat bu konuda bir açıklama yapar vergi konusunda.
Tabii.